Evet arkadaşlar bugün ağaç kesiyoruz. Nasıl keseceğim bakalım.
Bir yerden tut onu bırakırsan düşersin.
Demiştim ben.
Evet o tehlikeli.
Tamam tamam. Kameram da kameram da kameraman da konuşuyor. Sona doğru geleyim ben bunu bir yerden tutacağım.
Fazla kesmeden şey yap.
Evet demiştim ben size e, video çekeceğim demiştim. En son ım, şey budamada video çekeceğim demiştim. Şimdi çekiyorum. Bakalım ne olacak mı? Evet. Şimdi.
Dalı, dalı bırakırsan düşersin dikkat et.
Tamam. Biliyorum. Kameraman.
Nasrettin Hoca'nın işine çevirme.
Ee, Kameraman. Şöyle koyalım testeremizi. Testereyi de göster. Sizin testere orada. Ben bir daha bana dön. Tuttuk.
Hadi şey değil.
Evet testereyi dizine. Evet kameraman testereyi verebilir misin? Ver. Testereyi ver. Arkadaşlar kamerayı kesiyorum. Şu an göremeyeceksiniz beni. Kameraman testereyi verecek çünkü. Ver kameraman. Ver gel kameraman. Böyle kameraman. Allah. Ekber.
Yine video mu çekiyorsun?
De arkadaşlar. Dede biraz sesli olsa. Dedem konuşuyor öylesine. Bilmiyorum.
Kuzey ne çekiyor?
Dede onu boş ver söylerim sonra. Evet arkadaşlar. Bak kameraman telefonu düşüreceksin. Şey düş kamerayı düşüreceksin. Özel kameralarla çekiyorum. Bu seriyi.
Tamam hadi yeter. Kolum ağrıdı.
Arkadaşlar kameraman. Benim dediğimi yap.
Kuzey kolum ağrıdı.
Kameraman önce konuşma. Kameraman tek eline tutma o zaman. Öyle niye tutuyorsun? Ağrır tabii. Öyle tutarsan ağrır. Testereyi. Kameraman. Kameraman öyle yakından tutmana gerek yok. Dibime kadar sokmana gerek yok kameraya. Kameraya. Böyle bir şekilde keş.
Kuzey pili bitti biliyor musun?
Yok bitmedi.
Tamam yarın devam et.
Arkadaşlar babaanne. Ay kameraman. Kameraman.
Ama sen kötü... Ama sen şeyi kesmişsin.
Am kameraman.
Mor salkımı.
Tamam da çek çek. Boş ver.
Oğlum mor salkımdı o ya. Çiçekti o oğlum ya. Niye kayısıyı kesmedin?
Nereden? Kayışı bu. Kayışı nereye gidiyor ki?
Ya tüh. O mor salkım o çiçekti.
Bu bu.
O işte o sarmıştı oraya ya ya.
Ana! Bu buraya.
Sen yanlış kestin.
Ben buradan gidiyorum.
Tamam bırak bırak.
Kameraman çek çek. Bir şey olmaz.
Tamam tam öldürme bari o canlanır yine. Heh.
Kameraman kestik artık.
Tamam canlanır.
Bekle kameraman durdurma. Kameraman çek. Kameraman sana bakıyorsak yani benim de kolum yoruldu. Şöyle birazcık destek alalım. Kameraman çek sen.
Selda ablam bağırıyor.
Bir şey olmaz.
Efendim de.
Arkadaşlar kesemiyorum şu boktan şey yüzünden. Çık lan oradan. Çık çık dedi sapık.
Kuzey kolum ağrıdı kolum.
Kan kameraman iki elinle tut. Ağır olacak zaten kamera.
Onu bırakırsan ne olursun biliyor musun?
Ha.
Saksıların üstünde bulursun kendini. Haberin olsun.
Biliyorum.
Ha iyi biliyorsun. Çünkü kötü yerden kesmişsin. Bırak gel şimdi.
Kameraman.
Yeter tamam.
Kameraman.
Ver onu bana.
Çek çek. Çek.
Makası ver bana.
Onu yapacaksın çek çek. Tek elinle tutarsan öyle olur. İki elinle şöyle tutacaksın. Tek elinle niye tutuyorsun?
Oğlum o mor salkımdı yazık günah onu niye kestin ya?
Ne yaptı kesti mi?
Kayısıyı kesecektin.
Haydi yeter. Bas.
E ben de diyorum bırak onu. Kesti bu kere koptu. Tamam bırak artık bırak kopmuş.
Bakayım durun kameraman. Tamam bu yeter bence.
Ortasına mı basacağız tekrar?
Görüşürüz. Evet. Hmm. Tamam dur. Bastı mı?